Dün Sabri Sarıoğlu'nun bir açıklaması var. İşte Arda'yı bundan sonra kimse tutamaz falan diyor. Tamam, belki çok uç bir yorum ama Galatasaray camiasında bunu hissettirebiliyor Arda. Büyük riskli bir isim.
Arda'nın tek şanssızlığı tribünlerin dolu olmaması. Arda'nın tek şanssızlığı o. Ya şu anda tribünler dolu olsa, yani Türk Telekom Stadı'nda elli bin kişi e, önünde oynansa bu maç, ya Arda maç öncesi tribünü selamlar, maç biter, alkışlanır vesaire, bambaşka bir motivasyona sahip olur. Hemen bir sonraki karşılaşmayı bekler. Tek handikap o Arda Turan için bence.
Evet. Ya Arda'nın bir özelliğini daha gördük dünkü golde. Şimdi orta sahada offside'e düşmeden gole attı. Tamam, savunma ağır davrandı falan, o başka. Ama Arda hızlı bir oyuncu değil.
Bu arada o pozisyonun, Arda'nın attığı pozisyonda Gaziantep'li bek oyuncusunun durumu Gassama.
Gassama mı?
Yani ve maç başında, maç başından sonuna kadar da çok kötü oynadı bu arada. Yani e, belli ki maça demotive çıkmış. O koşuyu ben hiç anlamadım. Orada ne yapmak istediğini.
Aa, evet, bence Cagney'i falan herhalde tutayım. Arda vurmaz zaten diye düşünüyordu herhalde.
Offside'ı bozuyor. Offside'ı bozuyor orada da.
Evet, yüzde yüz doğru. Ben de pozisyona bakın. Böyle zaman zaman garip pozisyonlar vardır yani.
Çok enteresandı.
Futbolcu hakkında soru işareti oluşur. Maç içinde olur öyle şeyler. Yani o büyük ihtimalle Arda'nın karşı karşıya kalıp Cagney'i boş kaleye attıracağını falan düşünüp hiç görmeden Cagney'e koşu yaptı. Orada Cagney olmayınca insanlar bu nereye koşuyor dedi. Yani boş bir koşu ama genelde bunu forvetler yapar. Gassama boş bir koşu yaptı. Burada Arda
Ay, halı sahada bir şey vardır. Top böyle rakip takımda e, orta sıra kötü bir oyuncuya gelir. Orada mutlaka kendi takımdan biri vuramaz der. O da vurur ya. <laughs> Aynen onun gibi oldu. Yani Arda'ya pek herhalde gol atabileceğini kestirmedi orada.
evet. Evet. Arda hızlı bir oyuncu değil ama Arda çabuk bir oyuncu. Hem çabuk oynuyor, çabuk hareket ediyor, adımları küçük ama çabuk. Hem de e, çabuk düşünüyor. Şimdi futbolda çabuk düşünmek çok önemlidir. Orada kaleciye bir baktı. Kalecinin ayağının nereye kadar uzun, her şeyi hesaplayıp o vuruşu çok rahat yaptı.
Tabii.
Çok klas bir vuruş. Tamam, senin dediğin gibi tribünler dolu olsa gol coşkusu farklı olurdu ama